Birkaçınızı bindirmeme gibi bir fikrim var araca. Maalesef. Ama burada güzel bir şekilde durup da dinler ve izlerseniz herkes araca binecek. Biz sizin yanınızda yolcu olacağız. Araca bindin, yolculuk bitti, tamamlandı. O zaman ne yapacaksın? Hemen yolun karşısına geç.
İlerleyebiliriz.
Hazır mıyız?
Evet, hazır.
Hazır mıyız?
Evet.
Tamam de, devam et.
Hadi hadi. Doruk Suriye.
Kuzey çalışmıyor.
Kuzey çalışmıyor.
Abi
Suriye.
Selçuk basamıyor.
Kero hadi. Kero. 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 Kero.
Kero yapacağım işte ben.
Kero. Kero. Kero.
Yarışı hadi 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 hadi. Hadi. Araba çarpacak. Hayır.
Ay, araba çarptı.
Evet, ilerleyin.
Git. Alya yalnız bu taraftan git. Git Alya. Hayır, bekle. Şimdi git Havva. Yusra hemen koş. Tuğba geç bir tane.
Gel güzel gel.
Bekle.
Biz geldik.
Hoş geldiniz. Geç bir tane.
Ben bunu şarja takayım ya.
Elanur.
Hadi bakalım.
Ya ben boş alanda kendim sürüyorum.
Ben de kendim.
Çektiğinde duruyorsun, tamam mı? Hadi bakalım. Sende. Sende. Devam et.
Evet, en baştaki.
Karşıya geçelim mi?
Yaya geçidi. Üst geçit.
Şimdi karşıya geçebiliriz.
Alt geçit.
Yaya geçidi.
Yaya geçidi. Kavşaklarda güvenli geçiş.
Ee, yaya geçidi.
Söylendi.
Bir şey diyeceğim.
Ah,
Trafik polisinin bulunduğu noktada.
Buldum. Ee,
Ok, okul geçidi.
Çok iyisin, evet, okul geçidi başka.
Bir de şey e,
Işıkların bulunduğu yerler diyelim.
evet, ışıkları bulundu.
Trafik ışık işaret cihazlarının bulunduğu yer. Evet, başka.
Kavşak.
Kavşaklarda güvenli geçiş. Bir beraber sayalım, eksiğimizi de tamamlamış olalım.
Ben de biliyorum.
Evet de.
Trafik polisi.
Tamam, onu da söylendi. Beraber sayalım, eksiğimiz varsa da tamamlayacağız. Bir, trafik polisinin bulunduğu noktalar değil mi?
Evet. Evet.
İkincisi bizim için renkli renkli yanıyor. Biz buraya ne diyoruz?
Trafik.
Vardı. Bir, sağdan ilerleme kuralı. İki, kontrollü geç kuralı. Zaten kontrollü geç kuralını biliyorsunuz. Soluna, sağına ve soluna bak. Ama eksiklerimiz var. Tamamlayacağız. Sağdan ilerleme kuralını hep beraber görmüş olacağız. Sağdan ilerleme kuralını anlatmadan herkes sağ kollarını kaldırsın bakayım. Sağ kollarını kaldırın bakayım. Evet, elleri indirebilirsiniz. Kızlardan gönüllü istiyorum. Var mı gönüllü olan? En baştaki arkadaşım gel. El kaldırın gel.
Ben
Fark etmez, yanımdaki gelsin o zaman. Erkeklerden gönüllü istiyorum. Var mı gönüllü olan? Sondaki arkadaşım gel. Gel. Ela, bu tarafa geçer misin bize? Adın ne? Şimdi Alparslan arkadaşımızla biz karşıdan karşıya sağ kuralını uygulayarak ilerleyeceğiz arkadaşlar. Nasıl uygulandığını dikkatinizi vererek öğrenmenizi istiyorum. Şimdi Alparslan'ın sağ taraf bu taraf değil mi? İnsanların sağda standart değişmediğine göre Alparslan karşıdan karşıya geçerken şunu yapacak. Bakın, kendi sağını yerdeki dikey beyaz çizginin bitmeye yakın noktasına ayarlayacak. Bakın, buradaki bitmeye yakın noktası sizin sağınıza kalıyorsa siz doğru bir şekilde ilerliyorsunuz anlamına gelir. Alparslan'la beraber biz doğru bir şekilde karşıdan karşıya şu anda ilerliyoruz Alparslan, ama kontrolsüz. Ki kontrol aşamasını hep beraber yapacağız zaten. Bakın, Alparslan tekrardan dönmeye karar verdiğinde aynı yerden mi dönecek?
Hayır.
Ortadan mı dönecek?
Hayır.
En sağdan ilerleyecek. Evet Alparslan, sağ kol havada, sağdan düz bir şekilde ilerle. Elanur sağına gelir misin güzel? Düz bir şekilde ilerle. Alparslan sağına gel, bekle. Elanur tekrardan sağına gel, bekle. Gel gel sağına gel, bekle. Şimdi bakın, her iki tarafta kendi sağından ilerleyecek. Kendi sağından ilerlediği zaman kontrollü, güvenli, hızlı bir şekilde ilerliyor mu? Sağ kuralın işe yarayıp yaramadığını, birbirlerinin önünü kesip kesmediğini görmüş olacağız. Ela ve Alparslan e, karşılıklı olarak bir ilerleyin bakalım. İlerle. Sen de ilerle Ela. Herhangi bir sorun oldu mu?
Hayır.
Kontrollü, güvenli, hızlı bir şekilde karşıdan karşıya geçildi mi?
Evet.
Sağ kural işe yarıyor muymuş?
Evet.
Bir de sizden ricamız şu arkadaşlar, bizler sizlere ulaşabiliyoruz, ulaşabiliyoruz ama ulaşamadığımız arkadaşlar da sizler öğrendiğiniz, burada gördüğünüz kuralları anlatmanızı istiyoruz. Anlaşıldı mı? Yani burada gördüğün kuralları hafızana kazı, hafızana kazıdığını uygula, uyguladığın kuralları da diğer arkadaşlarına, kendinden küçüklere ve büyüklere anlatırsan hem trafik polislerine yardımcı olmuş olursunuz, hem de ilerleyen süreç içerisinde ülkede yaya geçidinde problemlerimizi azaltmamıza yardımcı olmuş olursunuz, değil mi?
Anlaşıldı. Evet.
Mükemmelsiniz. Şimdi Ela'yı bir alkışlayalım.
Alparslan'ı bir alkışlayalım. Evet, yerlerinize geçebilirsin, yerine geçebilirsin güzel. Şimdi bakın, sağ kuralını öğrendik. Hızlı bir şekilde anlatıyorum ama kafanızda soru işaretleri varsa parmak kaldırmanız yeterli. Soğukta üşümenizi istemiyorum. Bir de kontrolü geç kuralımız var. Kontrolü geç kuralını hep beraber uygulayacağız. Tek soruma tek cevap. Sınıfça yüksek sesle cevap vermeniz yeterli. Peki biz yolumuzu kontrol ederken ilk başta hangi yöne bakıyorduk?
Sağ.
Hangi yöne bakıyormuşuz?
Sağ.
Soluma baktım, bakın benim solum bu taraf, kafanız karışmasın, sizin solunuz bu taraf. Ben soluma baktım, sıkıntı var mı?
Yok.
Sonra hangi yöne bakacaktım?
Sağ.
Sağ tarafa gelişi güzel bakmıyoruz. Artık yeni nesil elektrikli hibrit araçlar var. Bu araçlar arkadaşlar çok sessiz olduğu için, elektrikli olduğu için duyamıyoruz. Sağımıza yanaşsa da görmediğimiz için, bakın çok küçüldüğü için göremiyoruz arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde yakınımıza geliyor. Bize dokunup çarpana kadar da hissedemiyoruz. Bu nedenden ötürü şunu yap. Yakından uzağa kontrol ederek ilerle. Nasıl? Bakın ben yakından uzağa tersten küçük veya büyük araç geliyor mu diye bakıyorum. Sağ tarafı gidelim, sağ tarafı. Tersten tutuyorsun, sağ taraf, diğer tarafı senin.
Çık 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 çık. Cansel sağ tarafta.
Benim yükseklik korkum var.
Bir şey olmaz yavrum.
Tutunarak ilerle. Üst geçidi mecbur kullanmak zorundasın. Sağ tarafından eliniz ıslansa veya üşüse problem değil ama düşmenin çözümü yok. Bu nedenden dolayı arkadaşlar tutunmanızı istiyorum.
Elim dondu.
Evet, sınıf üçe girin.
Anne, Mete bütün gece dönüp durdu. Ranza o kadar sallanıyordu ki deprem oluyor sandım.
Hmm, birileri gece macera dolu rüyalar görmüş anlaşılan, ha? Anne, deprem ne demek? Bak şimdi.
Kapan uygulayacaksınız. Başınızı ve boynunuzu deprem bitene kadar koruyorsunuz. Bittikten sonra da dediğim gibi koşmadan sırayla yeşil alana çıkacağız. Hazırsan deprem şu an başladı. Çök kapan uygulayalım çocuklar. Dizlerimiz yerde.
Bir şey olmuyor.
Başını ve boynunu da deprem bitene kadar koru bakalım. Evet, eğil oğlum.
Ben
Baş ve boyun bölgeni koru.
Ben ayakta olacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ciddiye al biraz kapat. Koşmadan. Hazırsanız eğer. Deprem başladı. Çök kapan uygulayalım.
Çök kapan.
Evet, güzel. Başını ve boynunu koruyorsun.
Kaç şiddetinde bu? Şu an yedi ve üstü. Tamam.
Deprem olmuyor. Deprem olmuyor bu ne? Deprem olmuyor bu.